Herkese merhaba. Yeni bir Bitcoin videosuna hoş geldiniz. Şimdi Bitcoin gördüğünüz üzere ciddi bir hareket seçti. Hareket yönü seçti. Şimdi detaylı inceleyeceğiz. Buna geçmeden bir önceki videoda ne zamandı bu? 6 Ekim'de detaylı bir şekilde yarım saat süren bu 10 tane farklı Bitcoin ile şeyi tartışmıştık. Yani 10 tane farklı grafikle Bitcoin hareketini tartışmıştık. Şöyle bir şey demiştim ben. Şurayı bir hemen 30 saniye bir izleyelim.
Beklediğim birazcık daha olası gelebilecek ihtimal şöyle olabilir. Şimdi buradan yukarı doğru bir hareket gelebilir. Bu hareket %15, 10-15 belki işte 7500, 8000 falan o tarz çıkabilir. Ama ardından ben cidden 5000'lere doğru gene bir hareketin olacağını düşünüyorum ve asıl dibin oralarda hacimle bulunup ki burada zaten bull trap olacak, birçok insan boğa geldi zannedecek. Zaten hazır birçok bizim arkadaşlar direkt boğa geldi denmese orada öyle bir bull trap olup aşağı inişini yapabilir. Çünkü
İşte arkadaşlar ne dedik? Önce yukarı bir sahte bir hareket gelebilir. Sonra ardından 5000'lere doğru bir şey ben bekliyorum demiştim. Şimdi bunu demiştik ama peki şeye bakarsak o zamanlar neredeydi? 6 Ekim neresi? 6 Ekim şurası. Şimdi ben burada demek istedim ama dediğim oldu falan filan değil aslında. Bunu başka bir şey için söylüyorum. Şurası 7 Ekim, işte bir gün önceki de şurası da 6 Ekim. Günlük çubuklar. Şimdi ondan sonra aşağı şu gelen sahte hareket var ya, işte 6800 bu Coinbase'de ve Bitfinex'te işte 7500-8000 arasına kadar çıktı bu hareket sanırım. Çünkü orada Tether menşeli bir problem vardı piyasada. Takip edenler bilecektir. Şimdi şu hareket başlayınca direkt buralardan 6100 200'den 6800'de işte bu dolar borsalarında, dolar girişli borsalarda, Tether'lilerde de 7500-8000 aralığına doğru bir fırlama olunca işte herkes demeyeyim de önemli bir kısım, hatta benim de bir içinde bulunduğum bir WhatsApp grubu vardı. Orada da işte boğa geldi falan filan naralar atılıyordu. İşte ben de hayır boğa falan gelmedi diyordum aylarca. Ki işte şey olmuştu, tepki çekiyordu. Sanki ben boğanın gelmesini istemiyormuşum gibi. Nitekim ardından gördük işte diğer önceki videoda daha 1,5 ay önceden dediğimiz önce yukarı bir sahte hareket. Bunun sebebi Tether, yani kim bilebilir? Tether oldu sebebi. Ben sadece öyle bir sahte bir bull trap geleceğini düşünüyordum. Geldi burada. Sonra aşağısına da 5000'e doğru dediğimiz hareket başladı. Şimdi 5200'den döndü. 5500 civarında takılıyor. Ve devam edeceğini ben düşünüyorum. Şimdi oraya tabii asıl videonun şeyi, amacı bu. Şimdi bu videonun çekmemin şeyi onu inceleyeceğiz. Sadece şeyi bir söyleyeyim dedim. Yani böyle özellikle Twitter'da falan ben anlamıyorum. Her 200-300 vardı bir çıkışta hemen boğa geldi falan filan diye böyle temelsiz konuşmalar falan. Arkadaşlar insanlar yanlış yönlendiriyorsunuz. Yani gidip bazıları dediğinizi ciddiye alıp alım satım yapıyor. Vebale girmeyin yani. Kesin konuşmayın diye söylüyorum. Yoksa istediğinizi deyin yani. Ben zaten sizin dediğinizi ciddiye almıyorum da. Grafikleri konuşuyor yani. Apaçık bazı şeyler varken şeye gerek yok yani. Rastgele birinin dediği önemli değil. Şimdi arkadaşlar bu dediğimiz o önceki videoda bahsettim. Aslında bu videoyu keşke yani inşallah bu herkes izlemiştir. Burada yani hemen hemen denilen çoğu şeyi işledi. İşte detaylı bir şekilde Sebepleriyle açıklamıştım. İşte şu anki anlatacağım videoda da mesela üzerinden geçeceğim gene bazı şeylerin. Bunu aslında linkte açıklamalara koyayım linkini. İsteyenler tekrardan şey yapsın, incelesin. Yani ne demişiz 1,5 ay önce, şimdiki durum ne, nasıl gidiyor falan. Şimdi ilk başta şeyden başlarsak, bu haftalık grafikte Bollinger Bandları arasında o zamanlar ne demiştik? O zamanlar şuralardaydık. Biz yataylamasına gidiyorduk ya, şu civarda. Diyorduk ki biz şu hangi renk bu? <laughs> Turuncu gibi, sarı gibi bir renk. İşte renk körü olduk ya. Şurada mesela bunun öneminden bahsetmiştik. Demiştik ki bunun üzerine çıkıp gün haftalık kapatamıyor. Mesela burada çıkıp aşağı hemen ertesi hafta red deyip aşağısı inmişti. Tekrar geliyor, test ediyor, red diyor. Test ediyor, red diyor. Tekrar deniyor bunu kırmayı. Gördüğünüz gibi hep bu direnç olarak işliyor. Ve demiştik ki ben arkadaşım demiştim kendi kendime videoda, o videoda demiş miydim hatırlamıyorum. Bunun haftalık çubuk ne zaman bu ortalama Bollinger Bandı'nın 20 periyotluk ortalamasının hareket ortalaması üzerine çıkar ve orada kapatır ve sonraki hafta da orada açılış yapar, zayıflık göstermez. O zaman ben bullish olurum diyordum. Bunun için de ortalama yaklaşık 6800 dolar civarında gösteriyordum ben. 6800 üzerine geçilmediği sürece ben bir kere boğanın B'sinin geleceğine inanmıyordum. Ve zaten nitekim şey oldu işte, en son denemeler yapa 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 artık net bir şekilde yerine karar verdi. Şimdi bu tehlikeli yön şurada bu. Şu iki yeşille beyaz arasındaki alan aslında ekstrem bölgeler. Yani bu bullish durumda için ki mesela bu Bitcoin'in depara kalktığı zamanlarda görüyorsunuz hep bu ikisi arasında takıldı. Şimdi burada da normalde çok kalmaması lazım şu ikisi arasında. Burada kaldığı sürece aşağı momentumun artışı söz konusu olabilir. Momentumun aşağı yönlü hareketi şeyi söz konusu olabilir. Yani o yüzden en azından minimum beyaz çizgiye olan beyaz çizgiye yakın durmasını isteriz. Tabi bu haftalık grafik arkadaşlar. Şimdi bu hemen 1-2 günde değişecek bir şey değil. Bu sadece fikir versin diye. İşte önceki videolarımdan bahsetmiştim. Onu izleyenlere şu andaki update durum nedir anlamında bir kısa bir şey geçtim. Benim asıl göstermek istediğim şey önce bir genel vade, uzun vade hareketinden kısa vade şeyine geçmek, projeksiyonuna, durumu incelemeye çalışmak. Şimdi benim iki tane, bir tanesi önceki şeyde bahsettim gene videoda. O da şu grafik. Bunu aynısını çizdim. Hiçbir farklılık yok. Sadece renkler farklı şurada. Bir de şöyle bir şey var. Bunu orada anlatmamıştım. Şimdi iki tane senaryo var benim gözümün önünde. Bir kere dip bulunmadı diyebilirim. Yani ben %99 ihtimalle ben dibin bulunduğunu düşünmüyorum hala. Hala bulunmadı. 5200 dip değil yani. Benim görüşüme yani. Şimdi iki ihtimal. Bu ihtimale göre ki burada mesela Y daha aşağılarda, o tabi nokta atışı koymadım. O 3000'lere kadar da sarkabilecek bir Y var burada. Şimdi şöyle bir şey var. Uzun vadeden başladım. Şu 20.000'den aşağı inen hareket W, X, Y. Şu sarı W, X, Y şeylerini modellersek dalgasal hareketini. Ki arkadaşlar onlar da gerçekten çok subjektif şeyler bunlar. Aynı grafik. Şimdi başka şekilde modelleyeceğim yukarıda. Bu da kendi içerisinde X dalgası da kendi içinde W, X, Y yapıyor. Ve bu da kendi içerisinde Y dalgası da kendi içerisinde bir ABCDE geniş üçgeni yapıyor. Şu mavi şeyleri görüyorsunuz. İşte şu ABCDE ve onun içinde E dalgası da kendi içerisinde gene bir üçgen yapıyor. ABCDE üçgeni. Bunu anlatmamdaki sebep şu. Genellikle şimdi şöyle üçgensi yapılarda, sıkışan hareketlerde burada diyelim ki tabii bearish durum var. O yüzden şöyle çizeceğiz. A, B, C, D, E şeklinde anlattığım şey E üst banda gelirse ne oluyor? Burada thrust dediği, daha doğrusu bu Elliott teoremini kuran arkadaşın ona thrust dediği bir kavram var. İşte C A'nın altında olmak üzere, D B'nin üzerinde olmak üzere sıkışan bir hareket var burada böyle. E nasıl üst banda geldiyse E buraya vurduktan sonra sebepsizce, hatta bazen anlamaz insanlar ne oluyor falan der. <laughs> Bir anda aşağı sert bir hareket başlar. Şimdi burada olan da aslında şu E dediğim yer iki tane duble E, yani iki tane üçgenin içinde, üçgenception burası. <laughs> İki tane üçgenin E noktası orada, o yüzden arkasından hemen şöyle bir sert hareketin gelmesi hiç sürpriz değil. Yani ben böyle bir hareketin geleceği aslında bas bas bağırıyordum. Ama tabii işte bir ihtimal belki acaba bu yataylamasına daha devam eder mi? Gene E de kendi içerisinde bir tane daha üçgen yapar mı falan filan diye. Çok da fazla öyle kesin konuşmamak lazım. Ben de konuşmuyorum zaten. Konuşmayanlardan kesin konuşmamak lazım marketlerde. Şimdi bu durumda ne oluyor? Bu durumda bu extreme bearish senaryo. Burada 3000'lere git, 3500, 3000, 3500'e doğru gidecek bir hareketin ilk adımları atılıyor. Çünkü bu da G dalgası da kendi içerisinde 3 tane şey dalgası yapacak. İşte ABC dalgası yapacak. Daha bu yeni başladıysa oho bizim işimiz çok yani. <laughs> Gerçekten daha bu A'nın ilk 1, 2, 3'ünü yaptı. 4, 5 yine orada düzeltme bilmem ne. Bu Y, bu bayağı bir bearish senaryo. Bu ayı senaryosu. Yani söyleyeyim sebepleriyle de ondan olursa da şaşırmayalım yani. Asıl biraz daha olmasını ümit ettiğim ve olmasının ihtimalinin sanki diğerine göre biraz daha kuvvetli olduğunu düşündüğüm senaryo da bu. Şimdi burada da şu tüm düşüş ABC hareketi olarak şu beyaz ABC'leri görüyorsunuz. Modelliyorum. Çünkü genelde düzeltmeler üçlü ABC hareketli olur yani. 3 dalga boyunda olur. Tabii 3 dalgalar da kendi içinde birçok dalga yapar. Şimdi burada biz ne oldu? B'den sonra şu B bittikten sonra artık şu tüm C'nin içerisindeyiz. C de kendi içerisinde 5 tane dalga yapar. Şimdi bu normalde işte burada ender bir kural var. Ending diagonal dediğimiz bir kural var. İşte 4, 1, 4, 4. dalga 1. dalganın içine falan girmiş. İşte 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 5. sarı dalganın da içerisinde 3 tane şey dalga vardır. ABC, yani 3 tane ufak dalga vardır. ABC dediğimiz şu ABC. C'nin de içerisindeki gene 5'li dalgadayız. Bu senaryoya göre de dip yakın. Yani dip önümüzdeki 1-2 ay içerisinde dibin bulunması gerekiyor. Yani yaklaşık diyelim yani. Zamansallığı göz önüne kattığımızda Oktober, November, yani belki 3 ay içerisinde dip bulunabilir diyebiliriz bu duruma göre. Burada da şöyle bir şey var. Şimdi 5. dalga şöyle bir şey var. Bu ending hiçbir zaman bir kere 3. dalga, hatta şunun şeylerini koyayım direkt. Belli olsun. Dalgalarını koyayım.
Şimdi burada 3. dalga hiçbir zaman 1, 2, 1, 3, 5 arasındaki en düşük dalga olamaz. Şimdi zaten birinci dalganın büyük olduğu belli, yukarıdan geliyor. Ve 3 birden büyük, ben onu ölçmüşüm. Şimdi 5, 5 yani bu teori hangi durumda geçerli? 5. dalganın 3. dalgadan küçük olduğu durumda geçerli. Çünkü 3 5'ten büyük olması lazım diyoruz en azından, değil mi? 1'den küçükse 3 5'ten büyük olmalı. O yüzden şey yapıyorum mesela 3. dalganın boyunu 4'e ekliyorum ve diyorum ki şurası kritik yer. Şu %100 yeri, yani yaklaşık 4300 dolar civarı. Eğer 4300'ün altına inmeye başlarsa ki zaten geçmiş olsun 3000'e doğru gidebiliyoruzun belki yorum yapılabilir. Çünkü en azından bu setup invalide olmuş oluyor. Bu 1, 2, 3, 4, 5 hareketi. Neyse arkadaşlar, bunlar meraklarına bu kadar çok detay aslında gerek de yok. Yani bunlar bazı soruyorlar arkadaşlar. Biraz daha detaylı anlatsana falan diyenler oluyor. İşte meraklı arkadaşlar var. Onlar için böyle bu bilgiler. Yoksa normal yurdun vatandaşının bunlara ihtiyacı yok. Onlar zaten sorusu genelde alalım mı satalım mı, düşecek mi falan modunda oluyor. Ki ben de öyle şeyleri genelde kimse bilmez arkadaşlar. Geleceği Allah'tan başka kimse bilmiyor. Biz tamamen elimizdeki bilgilerle tahmin yapıyoruz. Aslında tahminden de ötesi İngilizce'de bir kelime var, forecast diye geçer. Yani forecast biraz daha böyle hacı bu inecek çıkacak ya değil de onun ötesinde işte şu şu şundan dolayı inebilir, bundan dolayı çıkma ihtimali yüksek gibi şeyler, yani biraz daha destekli, temelli konuşma, tahmin. Yani o yaptığımız o yani şu anda. Kimse bilmiyor geleceğin ne olacağını. O yüzden yani dediğim çıksa, başkasının dediği çıksa falan da aa bildim falan moduna girmeye hiç gerek yok. Çünkü yani aynı şekilde çıkmayabilir. Yani mantıklı araçları kullanıp doğru kuralları uygulayıp yorum yaptığım sürece sıkıntı yok. Şimdi buradaki şey ne arkadaşlar? Son 5. dalga. Son C dalgasında 5 tane dalga var. Şimdi burada da şu var. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi iyice zaman dilimlerini küçültüyorum ki peki bugündeki durum nedir şeklinde ona geleceğim. Şimdi şu birinci dalga eğer burada bitiyorsa ben genellikle biliyorum ki 3. dalga birinci dalganın şuralarında bitmeye aday oluyor genellikle. Yani şu %100'ün ötesinde herhangi bir yerde bitebilir. Şu %161'e kadar gelmek istiyor böyle genelde ki burası zaten ne arası? 5600 dolar. İnşallah oraya gelmez, yoksa çok daha aşağıda bitecek o zaman. Şimdi %100 buralarda yani 5000 civarında bitmenin ihtimali yüksek olduğunu düşünüp bir dönünce ara düzeltmesi, dalga düzeltmesi akabinde gene aşağıya 5. dalgayı bitirip bu tüm yapıyı tamamlamasını ben şu anda bekliyorum. Yani şeye gayet uyuyor. Şu 3. dalgada kendisinde 1, 2, 3, 4 gayet nizami gidiyor şu anda. Yani ara dalga sayımları şeye gerçekten uyuyor. Bir de dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Şimdi tekrardan şöyle günlük grafik bu. Buraya aldığımızda bir şeye dikkat etmek lazım. Şimdi şuradan itibaren yaklaşık şuraya kadar bir iyice bir sıkışan bir hareket. Buna range contraction diyorlar. Bundan öncesi ise şuraya bakalım. Yüksek hareketlerin olduğu, genliğin yüksek olduğu, inçiklerin sert olduğu bölge. Burası range expansion bölgesi. Şimdi sanırım biz gene bir range expansion bölgesine giriyoruz. Tabii ki bunun Yani şundan dolayı diyorum, bu sert gelen hareket onun başlangıcıydı. Şu yataylamasına giden aylarca işte sıkıcı olan hareketin bitimiydi. Şimdi bu range expansion ne kadar sürer, nereden döner, tabii onları detaylı şey ihtimalleri şimdi şurada konuşalım. Ha, bir de önce bugünkü şeye gelelim. Ben bunu işte ne zaman 2-3 gün önce tweet atmıştım. Aslında bu YouTube videosu da biraz gecikti. Benim kendi biraz meşgalemden dolayı. Şimdi burada da şöyle bir bunu tweet atmıştım. Hatta aynen duruyor burada, hiç değiştirmemişim. Ne demiştim? Saat diye alayım şunu. Şimdi burada da tekrar yukarı gelecek geçici hareketten önceki düşüş nerelerde bitebilir? Şimdi şu şöyle bir beyaz okları koymuştum. Önce aşağıya biraz düşüp yukarı çıkıyor. Aslında benzer bir şey yapmış burada. Biraz aşağı düşmüş, çıkmaya çalışıyor şimdi. Belki düşüş tam şuralarda gelecektir. Onu tam bilmiyoruz. Şimdi şunu bir kapatayım şurada. Ha. Şimdi şu beyaz 1, 2, 3, 4, 5 dediğim hareketin önce bir bitmesi lazım ki yukarı biraz bir alan oluşsun, bir düzeltme süreci belki bir hafta sürecek ve benzeri. Şimdi bunun için şu üçüncü dalgada kendi içerisinde 1, 2, 3, 4, 5 kendisini tamamlamış. Yalnız dördüncü dalga düzeltmesine başladığını düşünüyorum. Şimdi dördüncü dalga düzeltmesinde ne yapıyor? Genellikle 3 tane ABC düzeltmesiyle yukarı çıkıyor. Bunlar tabii yavaş hareketler. Zaten görüyorsunuz şuradaki hareketlerin yavaşlığıyla şuradaki hareketlerin mesela sertliği aynı değil. Bu zaten impulse dalgası olduğu belli. Yani yön belirleyici hareket. Yön bu tarafa diyor. Bunların yavaş yavaş yukarı doğru yapması da zaten orasının korrektif bir yapı. Yani bu düzeltme yapısında diyor. Yani bu şu anda bir impulsif bir hareket değil. Yani ufak ufak hareketler yukarı doğru. Tüm bu düşüşün biraz geri düzeltmesi. Şimdi ardından benim beklediğim şey, şu kutuyu ben niye buraya koydum bu arada? Şimdi bu üçüncü dalga için şu Fibonacci uzantıları çizdiğimizde deriz ki genelde üçüncü dalga %30, en çok %38 civarına kadar çıkabilir. Yani istatistiksel bunları göstermiş. Fibonacci %38, yani o da 5650. Buraya kadar çıkması sürpriz olmaz. %50'ye kadar da çıkabilir. 5800'e kadar geliyor. Ama diyorlar ki %50'nin ötesinde 3. dalga, yani 4. dalganın 3. dalga düzeltme hareketi %50'nin ötesine geçmemesi lazım. Yani aslında teorik olarak geçebilir birinin altında olduğu sürece ama işte bazı yeni nesil ötesine diyor ki yani %50'yi geçerse artık o impulse dalgasına girer falan filan tarzında teoriler var. Yani ben o yüzden diyorum ki muhtemelen yukarı olacak bu düzeltme hareketi %38, %23, yani şu 5600-5800 arasından muhtemelen bir yerlerden dönecektir. Belki yani oraya varamadan bile dönebilir. Ve aşağıya gene beşli bir impulse hareketiyle 5000, 4900, 4800 civarına doğru, ki onda sebebini şimdi söyleyeceğim, gidecek bir hareket bittikten sonra bu tüm düşüşün, bu 6500'den itibaren olan düşüşün artık bir gene düzeltme hareketi başlayacak yukarı doğru böyle. İşte Bu videodan hiçbir şey anlamamış olsanız, sadece şunu anlasanız bile karlı olabilir. Bitcoin 5000 dolara gelince işte ben kademeli bir şekilde işte 4900, 5000, 5100'de alım emirleri girip öyle her dakikada stres olmadan 3-5 gün sonra karla satabilecek miyim? Evet, %99 ihtimalle satabilirsiniz. Çünkü buradan gelecek bir tepki tüm yapıyı düzeltmeye gireceği için onun yukarıdaki minimum 5000, gene 5500, 5600, yani rahat %10-15 ve belki üstü olacak bir hareket gelebilecektir. Ama tabii iyi bir şey yapılması lazım. Kademeli alım ve benzeri. Ama 5000 civarına doğru bir hareketin ilk etapta geleceğini ben düşünüyorum. Ardından onun da yukarı düzeltme şeyi gelecek. Yani tepkisi gelecek. Şimdi uzun vadeye baktığımızda sıkıntılı bir durumda şöyle. Pardon, sıkıntılı demeyelim de. Yani fiyatın nerelerden dönebilmesi şeyi dönebilme potansiyeline baktığımızda bir kere ilk dikkat çekmemiz gereken yer arkadaşlar şurası. Şurası var. Bu inşallah buralara girmez tabii. Burası. Şimdi bunu neden diyorum? Mesela şuradaki şeyi görüyor musunuz? Buradaki hareket başlarken buradan bir red yemiş. Aşağı inmiş, sonra burayı kırınca fırlamış. Tekrar burada da yapmış aynısını. Şimdi böyle önceden direnç olan yerler artık fiyat bir süre sonra eski direnç olan yerlere gelmeye çalıştığında oralar destek olarak işliyor. Nereler buralar? Mesela bu tesadüf mü şimdi? Mesela kırmızı çizgiye bakıyorsunuz 5000 dolar. Buraya bakıyorsunuz 3000 dolar yaklaşık. Yani hatta şurası da sayılabilir belki 4500 dolar şuradaki ufak şey. O da bir ihtimal. Yani ara şey olarak sayılabilir. Şimdi bir öncelikle şunu kapatayım derken diğerini sildim ya. Bir dakika. Şurası diyoruz bir önemli. Burası önemli diyoruz. Nereler? 3000 5000. Şimdi diğer dikkat etmemiz gereken şey şu yandaki hacim profili çubukları. Burada aslında çok yani çok önemli bir şey var. O da şu. Bu hacim şeylerinde, hacim profilinde şu hacimin olmadığı yerler, yani bu hacim kuyusu diye geçer, volume well diye geçer. Ki bakın burası da 5000 dolar civarına geliyor mesela şurası. İşte bu 5 buraya geldiğinde ciddi bir test olacak. Yani buradan aslında tüm dip bulunma girişimi 5000 civarından yapılabilir. Evet. İnşallah öyle olur. Ama bilmiyorum öyle olacak mı? Ben pek hala zannetmiyorum. Benim biraz daha beklentim sanki şu şeyi de test edecek yani. Şu aradan bir yerden dönebilir gibi geliyor bana. Yani dip şey olarak buradan da, çünkü burada da mesela şey var. Bir tane hacim şey var. Ne çubuğu var? Ne var? Şu maksimum point of control noktası, local point of control noktası. O da şunu şöyle çizelim. Şunu en dip, en tepe yaptığı yere. Bu da yaklaşık 4300 civarı. Şimdi bunlar şöyle işliyor. Fiyat buraya eğer gelecek olursa ya oradan direkt geri sekiyor. Çok büyük şiddetli destek olarak işliyor ya da orada biraz takılmak istiyor, dolanmak istiyor. Orada bir yavaş yavaş zaman geçirmek istiyor. Ya da altına inerse artık bir sonraki büyük kontrol noktasına kadar, ki o da artık yani 3000'in altında burada. Oraya şey yapmak istiyor. Mesela şimdi şurada şunu kırması Şuradaki çubuğu görüyorsunuz değil mi? 6350'de dolan. Bunu kırmasıyla düşüşün bir anda hızlanması tesadüf değil. Şimdi bu hacim kuyusuna kadar da gelmek isteyebilir. 5000 dolar civarı. Orada da hacim kuyusu da aynı etki yapıyor. Ya hacim kuyusunu aynı anda hızlı bir şekilde geçmek isteyecek ya da oradan sert bir şekilde yukarı sekmek isteyecek. İlk etapta sert yukarı çekeceğini düşünüyorum ben. Ama tüm hareketi bitiren düşüş mü olacak o? Muhtemelen olmayacak. Yani 5000, inşallah dip 5000'de bulunmuştur diyeceğiz ama data gelmeden de veri gelmeden de dip hakkında kesin şeylere çok girmemek lazım yorumlara. Şimdi aslında Bitcoin için şu anda kısa vadede denilecek şeyler aşağı yukarı bu kadar. Diğer bir söylemek istediğim mesela bu da önceki videolarda bahsetmiştim. Şimdi şu algoritmik şeyler var diyorduk işte şu tepe pivot noktaları kullanıp işlem yapan. Şimdi şu tepeden dipe şey çizdiğimizde şuradaki mesela bakın arkadaşlar şuradan şuraya çiziyorum bunu. Çünkü şuradan hatta düşüş buradan başladıktan sonra buradan geri sepiyor ve ne yapıyor? Şu %61-65'ten dönmeye başlıyor. Bunu döndükten sonra bunun algoritmik hedefi bu ilk hedef burası. Eksi 23, 5200 var ki buradan tepki gelmesi, grafikler yalan diyenlere cevap işte. Tesadüf değil. Nokta atışı buradan tepki gelmesi tesadüf değil. Çünkü o büyük bir pivot noktanın burada alım noktası burası 6200 civarı. Ha, bir sonraki şeyin de var. Mesela aşağı düşmeye kalkınca bir sonraki harekette şuralardan botlar alım yapmayı bekliyor daha doğrusu oralarda. O da bu pivot noktayı, o da 4800. Şimdi 4800'e doğru gelirse de böyle anlık bir tepki, oradan alım tepkisi gelmesi sürpriz olmamalı. Neyse arkadaşlar, şimdilik Bitcoin hakkında diyeceklerim bu kadar. Kısaca bir de bu Bitneks borsasını tanıtacaktım. Bunu kuran arkadaşları tanıyorum ben. Hemen 1-2 dakikalıkta bundan bahsedeyim. Şimdi bu tabi biliyorsunuz Türkiye'de böyle bir sürü borsa kuruluyor. Öne gelen affedersiniz borsa kuruyor. Yani bunun sonu nereye gidiyor bilmiyorum. Amerika'da 4-5 tane borsa var. Türkiye'de bakıyorsun o 20-30 tane, ben saymıyorum kaç tane olduğunu. Ama işte bu bunlardan biraz farklı gibi duruyor. Sebepleri benim mesela hoşuma giden birkaç sebebi referans sistemi var. Sizin mesela aracınızda referans üye olan insanlara onların şeylerinden, komisyonlarından yapılan kesintilerden belli oranda size geri iade yapıyorlar. Ayrıca şu anda zaten 1 Aralık'a kadar hiç komisyon yok. Elemanlar işte istediğiniz kadar alsat yapın, hiç komisyon ödemeden. Bundan dolayı sırf bu ara arbitraj yapan tanıdığım var yani burada şu anda. Adam buradan kâr ediyor, ekmeğini buradan çıkarıyor. İşte arayüz çok iyi. Şimdi onu göstereyim mesela siteye giriş yaptıktan sonra bu gördüğümüz işte şeye falan da benziyor biraz. Yurt dışı şey borsalarına mesela hangisi de o? KuCoin'e biraz benzeyen şey var. Grafik yapısı var. İşte şu anda biraz 9 tane coin var burada. Bunlara ekleyecekler, arttırmayı düşünüyorlar. Sonra şey çok iyi. Akbank ve Enpara'yla 7/24 yatırma çekme işleme yapabiliyorsunuz. İşte hafta sonu olunca banka kapalı mı falan filan diye dert etmiyorsunuz. İşte daha bir de yeni açıldığı için özellikle şeyler falan da çok hızlı. İşte müşteri hizmetleri, herhangi bir sıkıntı olduğunda mesela hatta yani isterseniz test etmek için atabilirsiniz, ne kadar sürede cevap geliyor bakarsınız. Ve benim en çok hoşuma giden yön arkadaşlar şu.
Bitcoin'de bir tane onayda geçiyor yatırma işlemi. Altcoin'lerde de 3 tane onayda geçiyor. Yani mesela bu Doge şeyi test ettim ben. Dogecoin'i biliyorsunuz hızlı bir transfer olan bir coin. 20 saniyede yattı. Yani başka mesela bir borsada bunları, bu altcoin'ler geldi onlarca onay isterler. Ethereum'dan tutun da diğerlerinin hepsine kadar. Ama 3 onayda sadece hepsi için 3 onayda direkt yatırıyorlar. Bu bayağı iyi. Yani çok hızlı arbitraj yapacak insanlar zaten şu an onlar için büyük bir nimet şu. İşte kimlik onaysız belli orana kadar yatırıma çekme imkanı veriyor ve soğuk cüzdanda tutuyorlar Bitcoin'lerin çoğunu. Yani arkadaşlar burayı girin inceleyin derim. Şu an daha yeniler. Ama ben bu adamları tanıdığım için rahat rahat zaten şu ana kadar hiçbir borsanın tanıtımını falan yapmadım yani. Çünkü yani tanımadan önce tanıtım yapacaksın. Yarın bugün ne yapacağı belli olmaz. Sonra kendi kredini riske atacaksın. Bir şey olacak. Başına bir şey gelecek. Yani o yüzden ama ben bunu direkt kuranları tanıdığım için çok rahat kendim zaten hesaplaştım. Başladım şeye, işlemlere. Buradan şey yapabilirsiniz işte detaylı inceleyebilirsiniz. TL işlemleri. Yani klasik borsa şey var yani. Ya, çok basit şekilde şey yapmışlar. Referans şeyini oluşturabilirsiniz, linkinizi ve paylaşabilirsiniz işte tanıtlarınızda falan. Mesela şurada referans linkim bu. Bunu da açıklamalara koyacağım. Yani isteyenler bundan üye olabilir. Bana destek olmak istiyorsa. Onun dışında arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. En son şey yapabilirsiniz. Twitter'dan kriptonuri olarak takip edebilirsiniz. Burada daha çok işte Bitcoin analizleri, işte videoyu çok fazla çekemiyorum çünkü videoya hazırlanmak uzun sürüyor. Başka piyasa değerlendirme, bazen böyle forex pariteleri falan da işte güzel böyle bazı paylaşımlar yapıyorum. Onun dışında isteyenler varsa da şeye katılabilirler. Bizim bu yatırımcı kulübümüz var. Bu Patreon linki de bırakacağım hesaba. Bu Telegram üzerinden günlük işte al sat stratejileri, eğitimler, piyasa değerlendirme falan. Burada teker teker mesela görüyorsunuz yazıyorum. Analiz yapıyoruz. Yani kar etmeye çalışıyoruz. Çok şükür şey çok iyiydi. Maşallah iyiydi diyorduk da nazar değdi Kasım'da. Şeydeki işlemler bayağı iyiydi. Ağustos, Eylül, Ekim şurada hatta var. Bunu şey yaptım. Şimdi havadan konuşmayalım diye. Mesela yaptığımız işlemler falan bayağı iyiydi. Ama tabii Kasım şu anda böyle bereketli geçmiyor. Açıkça yalan söylemeyelim. Açık konuşalım. İsteyen gelip deneyebilir, katılıp ortamı test edebilir. Yani biraz öğrenmek isteyen, biraz daha böyle grafiklerle haşır neşir olup işlem yapmak isteyen varsa hoş gelsin, aramıza katılabilir. Arkadaşlar video gene 25 dakika oldu hiçbir şey demeden. <laughs> O yüzden artık bunu burada keseyim. İnşallah yakında bir daha video çekelim diyelim. Çünkü artık Bitcoin hareketini yaptı. Hareketini yaptıktan sonra biraz daha videoda konuşulacak tarzı konular olabilir. Artık belki önümüzdeki bir iki hafta içinde tekrar bir video ile karşınızda olurum. Bu videolardan bu arada şey söyleyeyim. Bu videoları sadece bilgilendirme amaçlı çekiyorum. Reklam falan da oynamaz. Bunlardan ücret de kazanmıyorum. Sadece şey için, yani bilgilendirme amaçlı. O yüzden isterseniz kanala abone olabilirsiniz. İstemezseniz de olmayı hiç sorun değil. Artık başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.